Katilin iyisi kötüsü olmaz tabii. Ancak kurgusal dünyada, yani edebiyatta ve sinemada yaratılan ahlakçı katil karakterler de var. Süper kahramanların çoğu ahlakçı katildir mesela. Dizilerdeki seri katillerin en ünlüsü ise tabii ki Dexter Morgan. Dexter, sadece suçluları hedef alan iyi bir katildi. Bölüm bölüm maceralarını izledik ve çoğunlukla hak verdik yaptıklarına. Dizi çok tuttu, sezonlarca sürdü. Peki gerçek hayatta Dexter gibi biri olmasını ister miydiniz? Yalnızca tecavüzcüleri ve katilleri öldüren bir seri katil olduğunu biliyor muydunuz? Bu bir dizi hikayesi değil ancak Dexter'a ilham olmuş olabilir. Brezilyalı bir seri katil olan Pedro Rodrigues Filho, 1954 doğumlu. Hayatı boyunca toplamda 71 cinayet işleyen Filho'nun en dikkat çekici özelliği ise öldürdüğü insanların gerçek suçlular olması. İşlediği cinayetler nedeniyle 128 yıl hapis cezasına çarptırılan Filho'nun ilk vukuatı ise henüz 14 yaşındayken gerçekleşiyor. Seri katil, içindeki öldürme sevdasını ilk kez 13 yaşında keşfetti. İlk gençlik yıllarında kuzeniyle kavga ederken onu öyle bir itti ki çocukcağız ölümden döndü. Bir yıl sonra, yaşadığı Alfenas şehrindeki başkan yardımcısını öldürerek ilk cinayetini işlemiş oldu. Sebep, başkan yardımcısının babasını işten kovmasıydı. Bu olaydan kısa süre sonra, hırsızlık yaptığını düşündüğü okul bekçisinin işini bitirdi. Adam aslında hırsız filan değildi ve ardından gerçek hırsız olduğu ortaya çıkan bir başka bekçiyi daha öldürdü. İşlediği iki cinayetin ardından Sao Paulo'ya kaçan Filho, burada da boş durmadı ve bir uyuşturucu satıcısı ile birkaç hırsızı öldürür. Bir süre sonra bu işlerden elini ayağını çeken Filho, aşık olur ve normal bir yaşam sürer fakat bu mutluluğu bir mafyanın sevgilisini öldürmesiyle son bulur. Ardından da bu işlere geri döner. Sevgilisini öldüren adamı bulabilmek için çok sayıda insanı öldüren Pedro Filho, yeri gelince işkenceye de başvurur ve en sonunda dileğini gerçekleştirir. En sonunda sevgilisinin katilini de öldüren Pedro Filho'nun daha sonraki hedefi ise babası olur. Babası, annesini öldürmüş ve cezasını çekmek üzere hapse girmişti. Adamın karısını sık sık dövdüğü, işkence ettiği biliniyordu. Ancak baba oğulun çalkantılı ilişkisinde artık sona gelinmişti. Annesini palayla öldürdüğü için hapiste olan babasını ziyaret eden Filho, orada babasını tam 22 yerinden bıçaklar ve kalbini çıkarır. Kalbini çıkardığı gibi çiğneyip tüküren Filho, böylelikle annesinin intikamını alır. En sonunda 1973 yılında tutuklanan Pedro Rodrigues Filho, hapishaneye giden araçtaki tecavüzcüyü henüz yoldayken öldürür. Tam hapishaneye girdi artık suç işleyemez diye düşünülse de Filho hapiste tam 47 cinayet işler. Verdiği röportajlarda suçluları öldürmekten büyük keyif aldığını söyleyen Pedro, en favori öldürme yönteminin ise kurbanlarını bıçakla kesip parçalamak olduğunu söyler. Filho'nun hapisteyken çok horladığı için ya da yüzünü beğenmediği için birkaç mahkumu öldürür. Hapisteyken düzinelerce suçluyu öldüren ve yaralayan Pedro Filho, Bu saldırganlığı nedeniyle çok sayıda saldırı alsa da her bir saldırganı ya öldürür ya da saldırdığına pişman eder. Hapse girdiğinde 128 yıl cezası olan, fakat hapisteyken işlediği cinayetlerle bu sayıyı 400 yıla çıkarmayı başaran Pedro, yalnızca 34 yıl hapis yatıp çıkar ve yaşamına normal bir şekilde devam eder.